Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berat ve bugün sizlerle yeni bir videoda yeni bir videoya da karşınızdayım. Bugün bugün Clash of Clans oynayacağız ama normal Clash of Clans değil, hileli, işte paramı gördüğünüz gibi. Şunu alalım tekrar, para. Abi altınım bitti ya. Hile, hileyle giriyorum, altınım bitiyor. Nasıl bir şey anlamadım ben. E, bugün kırk beş abone özel seksen Pekka saldırısı yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Aa, ezik. Ya Pekka dedim. Ana seksen tane yapacak. Neyse ya. Sadece full Pekka'larla dalacağım ben. Şimdi bu kadar yeter. Pekka kralı salacağım şuraya. O da Pekka çünkü. Şu arka taraftan diğer Pekka'ları sallayacağım. Şöyle mesela. Bugün full Pekka yapacağız. Tamam, saldım. Hadi aslanım. Hadi. Ben bir şey merak ediyorum. Şu ne yapıyor acaba? Merak ediyorum. Direkt duvarları mı patlatıyor bu? Allah ne kadar malca bir şey ya. Pekka Kral. Birkaç tane de golem saldım şu arkaya. Allah, Noel babalar yağıyor. Ne oluyor lan? Ben yetenek kullanmadım. Bu kafayı yedi. Saldırı oluyor. Allahu Ekber. Tamam neyse. Hadi be oğlum, Valkyrie siz de şunları yıkın. Hadi Valkyrie'ler. Oğlum onu mu yıkamadınız? Tamam, yüzde yüz süper aldık. Tamam güzel. Tamam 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 tamam. Hadi tamam. Tamam güzel. Güzel. Sonra diyelim. Direkt bir savaş daha girelim. Hadi. Eğlenceli ya, çok eğlenceli. O da ezik ama bunda full yüz Pekka saldırısı yapamayacağım. Şunlar şuradan gelsin. Hayırdır lan siz? Gelsenize. Allahu Ekber. Golemleri saldım valla. Pekka kral, goblin. Abi bütün krallarımı saldım şu anda. Hepsinin özelliğini de yaptım. Valkyria'lar arkadan da alsın. Domuz binicileri şuradan. Şunları şuradan at sallıyorum. Ananı satayım, tekrar oyun çöktü. Hemen geliyorum.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ama şey oldu, bir sorun oluştu. Başka normal çevrim içi adamlara dalınca şey veriyor. Oyundan atıyor direkt. Ben de dedim ki şeye saldıralım. Goblin Goblin şeylerine saldıralım. Hemen şuradan en sonuncuya saldıralım. Bakalım nasıl olacak. Hmm. Direkt sadece şu dal kavukları koyuyorum. Şöyle mesela koydum. Şu şunları koyalım. Arkasından direkt golemleri tamamdır. Şöyle yolladım. Abi büyülerim nerede? Of. Şu Valkyriyeleri, yol binicilerini şunları şuradan koyalım, tamam. Bir aksaklık oluşursa şey koyarız. Krallardan bir tanesini koyarız. Tamam, şu anda iyi gidiyoruz. Ama cehennem kuleleri şunu şuradan göndermek istiyorum. Şunu da. Şunu bir de şunları gönderelim. Hadi beyler koşun. Şu arkaya süper okçu koyuyorum. Şunu, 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 şunu. Hepsinin etkinlik özel şeylerini yaptım. Abi full girdim şu anda. Abi yine oyun kastı. Abi Allah belanı versin oyun. Abi hemen devam. Arkadaşlar çaktım köfteyi. Şimdi çok fazla şey olunca adı nedir? Çok fazla şey koyunca direkt oyun donuyor ve kendiliğinden çıkıyor. Bu sefer sırf golem koyacağım. Full golem. Full golem. Yapalım hemen. Tamam. Hemen şuna saldıralım. Sadece golem. Hiçbir şey bırakmayacağım. elli üç golem.
Bir de şuradan şu Golem King'i çağıracağım. Tamam, bu kadar yeter. Bakalım neler olacak. Şunları da şuradan şey yapalım. Hadi bakalım. İnşallah yine oyun durmaz. Durarsa da siktir et artık. Yeter. Sıkıldım. Hmm. Golemler abi. Tek vuruşları. <clears throat> Ben de şunun bitmesini bekliyorum ama. Abi tek başlarına hiçbir şey yapamıyorlar ya. Çok yavaşlar. Bir şey de koymak istemiyorum. Koymayacağım hiçbir şey. Abi canım sıkıldı artık ya. Of. Az bile dayandım abi. Çok bile dayandım abi. Şu alta doğru. Şu alta iki. Tamam hadi saldırın kızlar. Abi şu golemlere bakar mısın ya? Hala ağzınıza sıçayım ya. Yeter ama artık abi. Of. Hadi yıkın her yeri. Yeter, sıkıldım bunaldım. Daral geldi. Yüzde yüz bitmedi mi? G G. Tamam, kolay bir oyun oldu. Şuradan eve döne tıklayalım. Hemen eve, evimize dönelim. Evimize, evimize, evimize. Sonra puan veririz. Abi, yine full pekka yapacağım. Video sekiz dakika. Ay basılı tuttum. Şunları neden yaptım bilmiyorum, biliyor musunuz? Şurada gözüme bir şey kestirdim. Tam dört seviye yaptık şunu. Şunu şöyle koy, tamam.
Kaç tane Pekka var şurada? otuz üç. Pekka oyun evine saldıralım. Pekka Pekka'ya saldıracak. Bakalım ne olacak. <coughs> Hmm. Az öncekine göre çok kolay. Daha da kolay. Şuradan Pekka bırakalım. Şuradan full sal Pekka'yı. Arkalara da sal şunu. Evet. Tamam. İzleyelim bakalım neler olacak. Abi. Yenecekmişim gibi bir şüphe var ya içimde. Cehennem kuleleri bastırıyor bayağı. Hadi girin içeri artık. Şuradan okçu kraliçeyi de bırakmak istiyorum. Tamam aldık da. Tamam tamam aldık her türlü. Tamam G G. Bu da G G, bu da G G. Hmm, evimize dönelim. Allah'ım. Ah. Aleykümselam birader. Abi yazılmıyor. Heh. Tamam. Klan kalesine bakalım. Şuradan birlik iste. Bakalım yollayacak mı ya? Çok merak ediyorum şu anda. Yollayacak mı acaba? Bakalım gitmedi. Hemen iste. Altı kuleye yapacağız. Oğlum klana tıkla. Abi. Tamam ya, klandan bayağı şey yaptım. Hmm. Arkadaşlar e, bu videomuzda bu kadar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Clash of Clans devam gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.